Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün biliyorsunuz ve Eylül'ün yirmi dokuzu iki bin yirmi üç Cuma günü, hayırlı cumalarınız olsun ve hayırlı uğurlu olsun her sene, her gün, her saat. Bu fincan kahve ne zaman bakarsan aynı günün enerjisi, aynı saatin enerjisi size olsun. Falcı anne karışık fallarda bulabilirsiniz. Arkadaşlar, alma verme dengesi için abone olsan dualarımın içinden olursunuz. Beni de yalnız bırakmayın. Telefonum oradadır, bana ulaşabilirsiniz. Ve önce biliyorsun buradan size fincanımızı da kocamandır gösteriyorum. Yoruma, yorumlara başlayacağız, yorumlayacağız. Yollarınız var ve iki kişilik bir seyahat gidecek, bir yolculuk yapacak, bu yolculuğa gidebilirsiniz. Bir odacık odacık kapılarınız açıktır, bir sürü kapılarınız açıktır, bir sürü sıkıntı yapmışsınız. Sanki böyle alev topu gibi stresiniz var bayağı. Çok böyle parlamaya başlamışsın ve hızlı bir şekilde bir sıkıntı var sizde. Şunu diyeyim. Çok aydınlık hayatınız ve toplu paranız var. Kapınız açıktır. Bir tazminat alabilirsin. Bir telefon haberiniz var. Bir anlaşırsın. Biraz daha kendini ifade edebilirsin. Toplu para ve kocaman bir kişi var. Bu kişi de kimse büyük bir para alıyorsun ama ve olacağına gösteriyor gibi. Bu kişi kimse artık. Buradan yolunuz var, göz aydınlığın gene var. Bir kişi sizi karşılaşacak. Göz göze, yüz göze konuşuyorsun. İki kişi birlikte bir şeyler alıyorsun. Bir kazanç elde ediyorsun. Bir aydınlık var. Buradan da çok güzel kazançlar elde ediyorsun ve sürprizler olacak hayatınızda. Bir de buradan M harfi var. Buradan da B on sekiz ya ayın on sekizi ya ya on sekiz günde olabilir. Bir kafa var. Bile bir kafa kısmı büyük bir erkek var. Bir telefon bekliyorsun. İki kişiden teklif alabilirsin açta. Bir kalabalık var. Bir kalabalık içinde kalıyorsunuz. Ve hayatınızdan çok güzel müjdeli haber gelecek. Çok güzel bir aydınlık hayatınıza geçecek. Ve bir şey yapmak istiyorsun. Seninle bir kişi dans ediyorsun ve Seninle bir erkek konuşmanız olacak, yan yana görüyorsun. Biri kulağından bir şey söyleyebilir size. Ya bir kişiye adım atmak istiyorsun ya da adım atacaksın. Ne sen atıyorsun ne o. Adımınız yarıda kalmış. Seni seven biri var, çok da pek güvenemiyorsun gibi bir güvensizlik var. Bu erkek seni gerçekten seviyor ve güvenebilirsin, inanabilirsiniz bu. Ve şansınız da çok güzel ve evlat sahibi, yuva sahibi de olursun. Ve hayattan da ailen genişleyecek, çocuklarınız olacak Allah'ın izniyle burada artık neyse. Bir de istemeyerek seni sanki bir hayatındadır ya da hayatına giriyor, istemiyorsun, hoşuna gitmeyen bir kişi ile geçiniyorsun, sanki hiç istemiyorsun gibi bir durum var. Artık neyse, bir istemeyen bir şey var hayatında. Ve sanki diyorsun ki ben hoşuma gitmiyor, yüzünü görmek istemiyorum, ben bununla birlikte olmuyorum, ben bunu istemiyorum. Yüzünü kapatmış bir kişi üzülmüş ve seni düşünüyor, seni de çok seven biridir. Buradan da birbirinize sanki bir de bir iki kişidir. Karşılıklı bir imza atacak, evlilik imzasıdır. Buradan da görebilirsin, iki kişi evleniyor. Güzel bir evlilik hayatınızdan olabilir. Ve bir erkekle hem gelinsin hem de dans çiftetelli oynuyorsun. Böyle bir gidip geliyorsun sanki böyle büyük bir alanda bir kişi yolda geliyor. Biraz sıkıntılı, biraz da ve kendini çok mutlu etmek isteyen biri var. Bir güvensizlik yaşıyorsun. Bir güven etmek istiyorsun diyorsun. Güveneyim, sonra güvenin gene eski haline düşüyorsun. Neden ben güveneyim? Bu sefer böyle olmuştu. Şöyle olmuştu. Bir misafir gelecek size, yolculuğa bakıyorsun ve çok mutlu haberlerim var. Bu mutlu haberler de sizi rahat olacak, beklendiği sanki bir müjdedir. Biri engelliyor, sanki bırakmıyor bu kişi gelsin, önünü kapat. Güzel bir aşk, bir sevgi önünüzdedir. Ve artık e, senin hislerinle onun hisleri birbirinize aynı. Bir yan yana oturmuşsun, sanki saçınızla oynuyor bu erkek. Ve buradan da kalbi sesleri, onun kalbin sesleri kulağına geliyor.
Çok da bu kişi sana değer verecek, değer vermek istiyor. Ve özgür olacaksın bu neyse. Sen çok kıymet veriyor size, çok da tertemiz ve değer verecek size bir kişi. Bu da bir beyefendi. Burada bir e, hayırlı kapıdır. Bu nedir artık? Bir şey var, biri sana bir hediye verecek. Kimse görmezsen bir kişiyle konuşacaksın ama gizlilik var. Aranızdan bir gizlilik var. Bir anahtar elinizdedir ama ev anahtarı iş yeridir. Bilmiyorum. Bir de bir kişi yaş farkınız var. Birbirinizi hoşlanıyorsun, birbirinizi seviyorsunuz. Bir de bu kişi de aynen senin hissettikleri gibidir. Bir kişi yakılmış, oturmuş, üzgündür, duruyor, ne olacak, ne bitecek gibi bir şeylerle uğraşmaya çalışıyorsun. Artık ne iş yapıyorsun gibi. Ve elinize bir bolluk, bereket geçecek gibi seninle bir erkek karşılıklı konuşuyorsun, dertleşiyorsun ve buradan da açık açık her şeyi böyle aranızda açıklayacaksın, birbirinize derdinizi anlatacaksın. <clears throat> Buradan bir bolluk bereket hayatınızdan geçecek gördünüz ve bir kişi için kalbin çarpıyor ama hala güvenmiyorsun. Doğrusu biri sana bir gül veriyor sanki, iki kişiden teklif alabilirsiniz. Bir e, aile daha fazla, yani çocuk olacak, bebek olacak, ayrı gelin getirecek gibi bir böyle kalabalık var. Ve iki yılanınız var burada. Bu e, e, ay, aile yılanınız çekememezlik var, kıskançlık var. Buradan bir devlet kapısı var, mahkeme. Bu mahkemede güzel haberler gelecek, sonuçlar gelecek. Ve bir bolluk bereket hayatınıza geliyor Allah'ın izniyle. Bir kişi peşindedir sanki, her yerden seni takip ediyor, bakıyor, ne yapıyor, ne ediyor gibi bir sürekli. Bir de buradan bir, bir valiz var, bu valizden sanki metrobüse biniyorsun, bir yolculuk yapabilirsiniz. Bu ne yapıyor artık, nereye gidiyorsun? Bir de birisini görmek istemiyorsun, kızmışsın ve diyorsun hiç o hayatıma girmeyecek. Ben istemiyorum ama hayatını değiştireceksin. Bir ağırlık sizin üstünüzde var baya. Bu ağırlık e, buradan dua da bir yerden alıyorsun, biliyorsun.
Bir yarışıyorsun resmen ve güneşin çıkacak bu güzel günleriniz olacağına. Bu haber size gelecek, güzel haberler alabilirsiniz ve güzel kelimeler kendi kendine de bir de kendi kendine kendini yöneteceksin ki kimseden emir almak istemiyorsun gibi. Bir de çok akıllı, iyi birisi, bir güzel bir haber, bir müjde size geliyor. Ve kutlama yapacaksınız Allah'ın izniyle bir kutlamanız var. Buradan da gördüğüm kadar, bildiğim kadar sevinç haberleriniz de var. O sevinç haberler de size iyi gelecek. Bir de biri çok cimri ve bir kişilerle de savaşıyorsun. Ya yalan söylemiş ya yalan söylüyor. Bir de bayağı güvensizsin çünkü ve sensiz de yani bir şey yapamıyor, yakılmış gibidir, sensiz yapamıyor. Aranız bozulmuş olabilir, ilişkiniz yıpranmış olabilir ve sizi çok seviyor bu kişi. Bir kendinize bir yuva kuruyorsun, bir yuva kuracaksın, elin kolun bağlı gibi. Bir de burada kaplumbağanız var, bolluk berekettir, çok güzel. Ya bir işe giriyorsun ya bir iş alıyorsun ya bir de hangisidir? Bir de sizi seven size doğru geliyor. Bir dileklerinize kavuşuyorsunuz Allah'ın izniyle. Bir burada şükür ediyorsun, şükür duasına oturmuşsun ve mutlu olacaksın. Buradan Allah'ın izniyle birbirinize güveniyorsun, laf almak istiyorsun bir kişiden. Biri sizi seviyor, sizi sevecek her zaman. Bebek elindedir, görüyorsun, oynuyorsun. Bebeğinle Allah bağışlasın. Buradan da arkadaşlar bir beklendiğin biliyorsun, söyleyebilirsin. Buradan da derdiniz, sıkıntını bir kenara koymuşsunuz. Bir şey olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Ben size cevap verebilirim. Çünkü yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. İki kişi senin önünden mahcuptur, üzmüş sizi, üzülmüş gibi. Bir de huzurlu kapılarım var, bir sürü kapıların sıralanmış gibi. Bir de bir kişi kalbini sana ayırmış, senden başka bir şey düşünemiyor gibi. Bir de bir misafiriniz var, bir telefon konuşmanız da var. Çok hayatın sanki karmaşa gibi ve bir de üstten gülüyor ama içinden hiç de gülemiyor çünkü bir herkesin önünden mecbur gülmesi gereken bir durum var.
Bir karar vereceksin. Allah'ın izniyle her şeyi açıklayacaksın, açıklanıyor. Bu karardan sonra rahatlama olacak size. Ondan sonra daha güzel istediğin gibi olacak. Beklendiğinden daha fazla olacak. Ve bir kişi e, güzel bir aile kurabilirsiniz. Bir güzel sağlam temeli iyi sana dürüst bir kişi var. Güzel bir yuva kurabilirsiniz. Bir sanki bir şey bitiyor gene oluyor aynen. Ve nedir? Artık bitmiyor de haddi hesabı yok gibi. Ee, yani hayatını resmen kısıtlıyorsun gibi olmuyor gibi. Ve ne olmuş bitmiş geçmiş geçmişte kalsın. Yeniden kurcalamayın. Kurcalasan olmaz. Çünkü gene önünüze koyduğu zaman gene huzurunuzu bozacak, gene sizi böyle ayıracak. Bir sıkıntıdasın, bir kaostasın, çok ferahlık olacak. Çok güzel haberler, müjdeler size gelebilir. Ve Allah'ın izniyle. Ve iç sesini dinle, rahat ol, sakin ol ve ve bunu duyarsan zaten içinden ne geçiyorsa onu yapabilirsiniz yani. İstediğin gibi yönlendirebilirsiniz. Sadece iç sesini dinlemek zorundasın canım. Zaten kaderde ne yazıyorsa o başımıza geliyor. Yani kadere inanmamız gerekiyor. İnsan kaçamaz bunu, size söyleyeyim. Buradan da en güzel şekilde şansınız zaten çalışıyor, dualar ediyorsunuz ve yolunuz açık ve kapınız açık, anahtarlar geliyor. Biri de bu kimi? Ama çok akıllı, çok zekalı biri var. Her şeyi istediğin gibi yapabilir ve her şeyi uğraşabilir gibi biri var. Ve biraz bu bir kişidir, bu kimse. Etrafınızdan biraz dikkatli olursanız daha iyi olur. Biraz dinlenmen gerekiyor, biraz da yorgunsun, biraz da dinlensen sizin içinde daha iyi olur. Bazı haksızlıklara uğramışsınız. Bunun bedelini de ödeyeceksin yani kimse baya. Ve ilahi adalet görüyoruz. Gerçek bu. İlahi adalete güvenmelisin bunu. Bir kişi bencildir yani ki nefret size bakıyor. Yılan gibidir. Sen çok iyilik yapmışsın ama o senin gibi değil, senin gibi de düşünmüyor. Sen iyi yürekli ve biri. Çok verimli bir dönem, bir bolluk, bereket ne istersen Allah'ın izniyle hanenizde, hayatınızda olacak. Bu geneldir arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin.
Ve gerçek bir aşk ve candan gönülde her şeyi vermek istiyorsun. Birbirine de her şeyi de vereceksin. Birbirinize düşkünsünüz. Artık bir sorunu, bir sıkıntısı var bunu gerçekten ama çok da birbirinizi düşünen biridir. Bir sanki bir çözüm arıyorsun, buluyorsun ve bir arka kapıya gidiyorsun. Sanki istediğini alacaksın elinden, bu çözümü buluyorsun arkada. Ağır, ağır bir süreç var. Zaman geçmiyor. Bir durum oluyor. Biraz da ne yapacaksın bilmiyorsun gibi sadece ve geçmişten karmalar var. Bu atadan gelen bu karmalar önünüzde bedeller insan veriyor istersen istemezsen. Yani artık kimden geliyor gibi biraz her şeyi bitmiş de gene de sanki elde tutuyorsun aileyi, bir birinize el ele tutuşuyorsunuz gibi birbirinizi böyle toparlıyorsun. Bazı olaylar çözülmemiş, çözülmeye çalışıyorsun ama çözebileceksiniz bunu. Tabağınıza bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz sıkıntılar boşaldı, gözyaşınız dağıldı, mutlu haberiniz var. Bu mutlu haber size iyi getirecek. Görüyorsun Allah'ın izniyle bu haber size çok mutluluk verecek. Bu ruhun boğulmuş gibi kendini dert keder yetmişsin. Bu dert kederleri içinden çıkaracaksın. Ve burada yolun var. Çok güzel rüya göreceksin. Bu rüya size mutluluk verir. Bak gördüğün kadar göz aydınlığınız var. Çok güzel pencereniz var. Ve sevinç bir rüya görebilirsiniz. Çok sizi mutlu edecek. Ve gerçek olacak. Zaten yüzde yetmiş altmış biz vahimiz rüyada gelmiş haberiniz var değil mi? Bak birisi önünden oturmuş birbirinize dertleşen iki kişi var. Bu dertleşen kimse artık birbirinize bir şeyler anlatmam ve biraz daha enerjiniz değişecek, daha rahatlama olacak. İstediğine kavuşacaksın, rahatlama olacak. Bir de bir manevi bir destek var ve de derdini sizinle paylaşacak ve rahatlanır. Birbirinize de destek vereceksin, bir rahatlama gelecek sizde. Bu birbirinize değer de veriyorsun. Çok rahatlama da olacak. Ve rahatlama bayağı sizden oluyor. Neyi bekliyorsun?
Beklendi ne zaman? Bu ne olacak? Bir de sıkıntılar biraz sanki böyle birisi de bir şey bırakmış gibi. Ve buradan da böyle her şeyi bir yere bırakıyorsun. Her şey geride kalsın da benim gibi olsun düşünüyorsun. Sizin gibi olacak. Görüyorsun karışıklık var. Buradan bu kuşunuz var. Ama bu kuş gelmiş gidemiyor. Haber götüremiyor. Bak hala göz temiz gözyaşınız var. Bir iri yarı omuzu geniş bir kişi misafir gelecek. Biri sanki başına bela olmuş, yük olmuş. Telefon haberler var. Sanki bir bilmece bulmaca gibi bir durumda var. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve hayırlı cumalar. Bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı gününüz olsun arkadaşlar. Hayırlı cumalarınız, seneleriniz, gününüz. Her çeşit fal bakıyorum. Bana ulaşabilirsiniz. Instagram, TikTok, YouTube numaram her yerde var.